Ha, savunuyoruz. Ha, ha burası. <laughs> Tamam. Tamam. Manyak gibi bir ara birbirini bıçakladığımız yer burası.
Ha, aynen. <laughs>
Aa, şarjörüm bitmiş. Her yerde adam vardı ya. Aynen, baktığın evde iki kişi vardı.
Makinaları kurmuş adam oraya ya.
Vay it oğlu it. Geliyorum. Dayanabilir misin?
Öldüm öldüm.
Yetişemedim.
よし、大丈夫だ。
Öldüm.
もうやられるなよ。
Nasıl düşmez ya o?
Tamam, geliyor mu tarafa doğru?
Hangi bakın bakalım. İçeride iki tane adam var. Pink attım. Düştüğüm yerde.
Oo.
Sen kaldırmaya çalışma beni. Gördüğüm adamı söyleyeyim.
Geliyor mu tarafa? Da acayip
Arada bir emir at da. Dilediğin... Aa anam. Kardeş. Vallahi üzerine mermi yağdırdılar. Yanına başlayayım derken.
ka- kafamı şey yaptım. Eğildim biliyor musun? Boşluğa düştüm. dört beş kişi gördü beni. Ne var ne yok attılar vallahi. Ateşleri bombası var.
Hayır. Yır lan.
Evet, evet.
さあ立て。
Vay şerefsiz. Kilimi çaldı. Lan her yeri sisliyorlar ya. Hayır lan. Abi. O oradan ite bak sen.
Sniper sıkıyor sniper. Tepede. Cam verebilir mi kanka bana?
Aa, öldüm kanki. Altımızda.
Nereden vurdu?
Dur bakalım ne yapıyor. Yukarı çıktı. Bir üste çıktı. Arkanda. Heh. Önünde şu an. Düştü aynen.
Lan! Öldü mü o?
O düştü düştü. Bak yanımızdaki medik gelmedi. Neyse.
ほら、
Arkamıza attım bacanak. Can. Abi şu keskin nişancıyı alın ya oradan.
Abi adam üstte kalmış. Yanlışlıkla ona sıkıyorum ya. Aha adam havaya zıpladı, gördün mü?
<laughs> Vallahi görmedim.
Ölü adam havaya zıplıyor. <laughs>
<laughs> Baka girmiş herhalde.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Ölü insanlar hareket etmeye başladı. <laughs>
Düş lan artık. Şükürler olsun.
医療品追加だ。
Abi arkada ne işin var geliyorsun?
Abi şu sniper var ya, acayip tab etti beni ya. yüz elli can.
Saldıralım mı onu?
Çat çut çat çut.
Nerede o? Aa, iki kişi var. Aha arkalarından gideceğim kanki ben. Orayı bir sisleyelim. Şanslı seri yanlarında doğdum.
O- orada orada şey bitiyor yani. Bölge bitiyor orada.
Anasını avradınız. Fırsat kalmadı ya. Birini aldım. Bir saniye zıpladım giremedim alana. Öbürü de kaldıracak onu.
Şerefsizlere bak. Yere pusu atıyorlar oraya.
手榴弾を使う。
Abi nasıl düşmüyorsun sen ya?
Oo.
Vur lan onu ha.
やられた。誰か。チキショウ、撃たれた。
Şuradalar lan adamlar.
撃たれた。
beş metre aslanım gel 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 gel. Buradayım lan. Adı da değişik, bunu unutmayacağım bu çocuğun. Kanki sana buraya arkana bıraktım bir tane kutu.
Kutu mu?
Şey attım, can bıraktım buraya. Rekon oynuyor herhalde. Aa! Arabanın içindeymiş şerefsize bak. Vur lan onu, vur. Heh.
Geliyorum bekle.
Abi bizimki tam sığır ya. Hem medik.
Allah.
A- arabanın içinde kanki.
Abi bizim vallahi billahi bunlarda yok ya.
Abi azalt yok mu iç, içimizde? B düştü, görüyor musun? Hemen B'ye saldıralım.
Aa arabayı oraya koyuyor. Allah aşkına arabayı nereye koyuyor?
Vallahi araya mı girdi? Patladı gerizekalı.
Abi bizimkiler arabanın önüne sis atıyor habire ya.
Patlatmak yerine de.
手榴弾を投げる。
Yattım abi, yattım yattım. Oradan siz keskin nişancı var kanki tam karşıda. Çaprazda dikkat et. O vurdu zaten. Araba geliyor yine. Mine'da patladı. Lan.
Ah arkada Bak.
Yine araç geliyor.
治療完了。
Keskin nişancılar var ya.
手榴弾を
Geliyorum kanki.
Adam var bak tam burada yatmış ateşin altında merdivenlerin köşesinde. Bak tam arkanda kanka, tam arkanda. Öldürdün mü onu?
O bizim adam.
Tamam.
Hadi la.
<laughs>
Nereden vurdu o? Öbür taraftan vurdu. Seni kaldırdı herhalde biraz. Öldürdüm onu sonunda. Ağır makinalı ver elinde. İtin.
A'ya gelmiş adam.
A'ya mı gitmişler? Bizim adam baga girdi burada. Bir sağa bir sola gidiyor. Kaç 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 kaç. Onu arkalamak lazım. Ben sağ taraftan giriyorum.
Abi ne bu kaplumbağa şey gibi, kaplumbağa diyorum. Tavşan gibi zıplaya zıplaya geliyor.
<laughs>
<laughs> Kaç ateş attılar.
Ya, ya, yanacağız. Onu öldürdüm, inşallah yetişirim. Hadi lan yetiş lan. Yetişmedi.
Allah araba ezdi.
<laughs> Gördüm.
Sağa mı kaçayım sola mı kaçayım derken araba geldi buraya.
Anam B düştü.
手榴弾を使う。
Vallahi yanıyor birileri.
Geldim Salihçim, geldim.
よし、大丈夫だ。もうやられるなよ。
Hadi lan. İki tane adam geldi. Salihçim gel yardım et bana.
ちくしょう、撃たれた。
Salih hiç
Yere yatmış.
yardımsever değil. Sen misin o?
Yanımda adam olabilir ya.
Hadi adam bir öbür tarafta da var bir de kanki.
Oğlum.
Önümüzde, sağımızda. Sis atayım dedim ama attım, adam öldürdü. Lan bana niye sıkıyorsun ya? Bu çocuk manyak, at şunu takımdan ya. <laughs> Salak bana sıkıyor.
撃たれた。誰か。
Düştün mü? Hemen geliyorum oraya.
Allah'ım ya adam abi tam M G var. M, M bilmem kaç var. Sis varsa sis at da kaldır beni.
Bizim adamı da düşürdü. Düşürmedi herhalde. Neredesin? Bırakma, geliyorum.
Kaldırdı adam.
Kaldırdı mı? Tamam. O M G'liyi alalım mı aradan?
İki, ikisini de vurdum onların.
Ha, iyi o zaman.
Abi araba koymuşlar şeye.
Geliyor adam.
Araya. Araba koymuşlar araba.
Aa, bu da düştü. B düşmüş. B'ye. Puan, puana bir baksana. Roket falan yok, daha dolmamış. Aa, keşke azalt olsaydım da.
Abi nereden vuruyor bu ya? Yere yatmış, hep sürekli yere yatmış adam vuruyor ya.
Of. Va ya abi ben nasıl öldüm orada? Ben kendimi nasıl öldürmüş olabilirim ya? Orada patlayıcı bir şey mi vardı?
Vallahi hiç yok kanka.
Bir şey atmadım. Abi M G'liler harbiden de sesim de patlamıyor aksi gibi.
さあ、さて。
Ya abi bu yüz etti beni ha. Son üç dört dakikadır.
Abi başlayacağım şimdi sniper dövüş.
Kardeş bunların geliş yönüne doğru bir bombardıman at ya sen. Bunların attın mı?
Attım ben bombardımanı. B bölgesine attım.
Bunlar arkamıza da geldiler A'da.
そこだ。そこに注意しろ。
Yani oradaymışsın zaten.
手榴弾を使う。
Araç geldi.
それで手当てしろ。
Bak, aha bomba geldi, yanıcım attı. B'yi almamız lazım geri. Açtım valla. Arabanın üstündekini öldürdükten sonra. Araç bir sağımdan geçir bir solumdan. Ne oluyor lan burada, her yerde sis atıyorsunuz ya.
Ne yapıyorsun lan orada?
Abi yere yatmış it.
ちくしょう、撃たれた。
Aha B A'yı da aldılar.
B'yi B'ye almazlar abi. Bir de B'yi de alıyorlar. Hayırlı olsun.
Aldılar. Geri geri çekileceğiz.
İyi bari oyun gidiyor yani.
Ha, aynen.
Sıkıntı yok.
Bitseydi sıkıntı olurdu. Abi adamlar bu ad, bu taraftan gelecekler valla.
Kaçın kaçın bakayım gençler.
Pik niye atmıyor bu?
気をつけろ。
Oyun yine şey yaptı da.
そ こは危険だ。
Kastı herhalde.
Bu nereye pusatsak ya? Gerçi burada da her yer şey gibi ama.
これで治療しろ。
Bombalarla ölüyor zaten.
Şimdi buraya bombardımana başlarlar. Abi. O kadar adamın içinde görüyorsun değil mi? Aha.
ふざけやがって。
Kaç kaç kaç.
O bizim adamlar orada hiç oldu.
ふざけるな。よし、これでいける。
Kalk lan savun. Kör kurşuna gidecektim.
治療完了。
Abi nasıl ölmez ya o yakın mesafeden? beş yüz levelli adam varmış. Z K ile. A'ya girdiler herhalde. Arkandan geliyor mu? Kardeş.
Ama adama mermi işlemiyor ya.
Al işte. Kilimi çaldı. İt. <clears throat> Abi her yer sis ya. Adamı havada öldürdü lan. Pardon. <laughs> Enkazdan atladı. Hangi dikkat et şu an. Şurada adamlar olabilir ha. Aynen.
Ah be.
Aa!
Daha yerden var ya bir kişi kaldırmadı beni anasını.
Abi çok şeysiz oynuyorlar. Yardımsız oynuyorlar ya. Vallahi beni senden başkası da kaldırmadı aynen. Kardeş o ne diyor?
手榴弾を投げる。
A düştü vallahi.
ほら、榴弾を受け取る。医療品だ。
Hadi değiştir. Abi değiştirsene şarjörü. Üç defa bastım ya. Sen mi düştün kanki? Düşersen seslen ha. Al. Şey attım.
Bas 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 düştü.
Ay dur.
Düştü. Olur.
Kaldırdım. A'yı da aldık. Kaç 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 içeri atla. Yere yatmış yine o köşeye. Duvarın dibine M G'li. Orayı bir açtım ya. Adamlar üç tane ya bu destek sınıfı M G'ler var ya, yere attım beni uyuz ediyor. iki üç tane var bir de orada. Aksi gibi. Gel kaldır lan. Lan dibindeyim. Niye kaldırmıyorsun abi? Heh. Sis at sis sis. Kurban olayım.
Abi niye öldürmüyor bu adamı ya? Allah çarpsın ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ne zıplıyor, tırmanıyor, şeye atlıyor.
Sen mi düştün yine? Dur bekle orada kal orada.
Yo öldüm öldüm.
Ha.
Geliyorum. Çok saçma öldüm ya.
Bizim başlattık, onlar mı başlattı? Onlar başlatmış. Sisin içine gidiyorum ama nereye gittiğimi görmüyorum ha.
Hay bombanı iki defa bombayla öldüm hava saldırısıyla.
Aa oyun bitti.
Şimdi kazandık.
Alamadılar mı? Vay keratlar. Biraz daha sarsaydı oyun güzel olurdu. İyi.
Şimdi biz basarken güzel gider diye düşünüyorum. Hızlı alırız, eğlenceli olur. Çatı.